Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Doktor Bora Özel. Bugün size Fransa gezimde bir eczanede karşılaştığım ashwagandha'yı alarak, ashwagandha kullanmaya başlayarak elde ettiğim tecrübelerden bahsedeceğim. O zaman hazırsanız başlayalım. Ashwagandha'yı ben bir mantar türü olarak biliyordum açıkçası. Çok bir bilgim yoktu. Hint tıbbında kullanılan uzun uzun yıllardır olan bir bitki imiş ashwagandha. Karıştırmışım ben de. Ama ashwagandha'nın özellikle spor performansını arttırdığını, işte testosteronu doğal yoldan arttırarak özellikle erkek sporcularda fiziksel dayanıklılığı arttırdığını biliyordum. Ben de hani böyle bir anabolik steroid ya da testosteron kullanmadığım için bir miktar daha kas gelişimime katkı sağlaması için Fransa'da ashwagandha'yı aldım. Bu arada eczaneden aldım. Fransa'da yasal olarak satılıyor. Türkiye'de de olan bir marka var ama Türkiye'de satışı yasak olduğu için o ürünü getiremiyorlar. Böyle şeyler var biliyorsunuz ki. Ha, genel olarak baktığınızda aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Polonya'da satılıyor ama kullanıma sınırlama getirmişler. Herkes alamıyor. Finlandiya ve İsveç da satılıyor ama yasaklama getirilebilir diye geçiyor. Fransa'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde satışı yasal. Normal gidip eczaneden alabiliyorsunuz ya da aktar tarzı yerlerden alabiliyorsunuz. Onun dışında yasak olan bir yer daha vardı. Danimarka. Danimarka'da da 2020 yılında tiroid fonksiyonlarını bozması potansiyel nedeniyle ve daha da önemlisi cinsiyet hormonlarındaki yaptıkları değişiklikteki şeylerin öngörülebilir olmaması nedeniyle ashwagandha'yı yasaklamışlar. Ama ben tabii bunları bilmiyordum. Ben her yerde Avrupa'da satılıyor sanıyordum. Marka güvenilir olduğu için ben de ashwagandha'yı aldım. Yani gidip bir aktardan bir toz şeklinde alıp kullanmayı tercih etmem. Çünkü biyoyararlanımını bilmem, ne kadar kullanacağımı bilmem ama burada markanın güvenilirliğini arkama alarak ürünü aldım ve kullanmaya başladım. Peki neler sağlıyor? Ben açıkçası kas gelişimimi, yani fiziksel performansımı arttırmak amaçlı kullanmaya başlamıştım. Şu an için yaklaşık bir 3 hafta falan oldu kullanmaya başlayalı. Çok bariz bir hani şey var diyemem yani. Fiziksel gücümde artma var diyemem. Ama bir taraftan da baktığında yorgun hissetmiyorum kendimi. Yani o hani Spor sonrası yorgunluk olmuyor ya da spora gittiğimde çok daha dinamik oluyorum. Belki bir katkısı vardır. Ama bendeki oluşan diğer katkı, bunu bilerek almamıştım bu arada. Bir kortizon seviyelerini düşürerek anti-stres bir etki göstermesi. Yani stres karşıtı bir etki, yani bir rahatlama etkisi sağlıyor. Biraz pamuk gibi yapıyor size diyebilirim. Ben de öyle bir etki yarattı ama dediğim gibi ben bunu bilmiyordum ve bir YouTube videosu çekmek için araştırdığımda böyle bir etkisi olduğunu gördüm. Ve bunun plasebo olmadığını düşünüyorum. Çünkü bunu bilseydim ve bunu kullanmaya başlasaydım diyecektim ki ben bu hani plasebo etki yarattı bende. Dolayısıyla böyle bir gevşeme, rahatlama gibi bir durum yarattı. Belki hani yaz geldi, o da böyle bir etki yaratmış olabilir derseniz hayır diyemem. Yani yazın insanlar biraz daha rahat oluyorlar. Biraz daha güzel oluyor hayat yaz tatillere falan gidildiği için. Onun da etkisi olabilir, bilemiyorum. Ama anksiyete seviyelerini azalttığını bilimsel olarak biliyoruz. Peki diğer şeylere baktığımızda uyku kalitesini arttırıyor. Uyku kalitemde bir artma var mı? Var. Yani güzel uyuyorum, uyanmıyorum, çok çok erken uyanmıyorum. O yüzden hani aralarda uyanmıyorum gece boyunca. Bu güzel bir özellik. Bunun dışında bağışıklık sistemini güçlendirdiğini biliyoruz. Antioksidan ve antiinflamatuar etkileri var ashwagandha'nın. Ve hafızayı güçlendirdiğini bilimsel olarak gösteren yayınlar var. Şimdi şöyle, kullanımı ile ilgili tok kullanılması öneriliyor. Yemeklerden sonra etkisinin tam görülebilmesi için 3 ila 6 hafta düzenli kullanılmış olması gerekiyor. Çeşitli formları var. Ben hani açıkçası kullanacaksanız kapsül ve tablet formlarını ve bilinen markaların ürünlerini kullanmanızı tavsiye ederim. Bilmediğiniz markalarda ben bu Hint tıbbından gelen şeylere biraz mesafeli bakıyorum. Yani kullanıyorum ama marka güvenilir olduğu için, bir Fransız markası dediğim gibi, o yüzden daha rahat kullandım. Genelde tabletlerde 300 ila 600 miligram arasında kullanılması öneriliyor. Eğer toz şeklinde aldıysanız da yaklaşık işte 5-6 gram gibi bir ölçeği var. Ama tabii bunun mutlaka kullanım önerisine uymanız gerekiyor. Belki türleri vardır ve türlerin de kullanım miktarı birbirinden farklı olabilir. Yine yaptığım araştırmalarda anti-stres özelliğinin olması için bu ashwagandha'da KSM 66'nın olması gerekiyor. Ben kendi ürünümün prospektüsüne ve içeriğine baktığımda KSM 66 ile ilgili bir bilgi yazmıyordu. Sadece ashwagandha ve şu kadar miktarda bulunur diye yazıyordu. Ama Amerika'daki ürünlerde KSM 66'nın olup olmadığını ve anti-stres özelliğinde bu şekilde değerlendirilebildiğini söylüyorlar. Yani Bunu da tabii ki de eğer alırsanız bakmanızı tavsiye ederim. Yan etki olarak da ishal ve mide bulantısı yapabileceğini yazıyor ama ben de her ikisi de olmadı. Hint tıbbında uzun uzun yıllar kullanılan, hatta Ayurvedik tıbbın amiral gemisi olan ashwagandha'yı siz kullandınız mı? Kullandıysanız ne gibi etkiler ve yan etkileri oldu? Önerir misiniz? Hangi markayı tercih ettiniz ya da markasız olarak mı kullandınız? Atıyorum Hindistan seyahatinizde belki almış olabilirsiniz. Yorumları gerçekten aşırı aşırı merak ediyorum. Kullanıcı tecrübelerini, deneyimlerini, Türkiye'ye gelmesini ister misiniz? Yorumlarda buluşalım.